Boyunu kısalttım. Birazcık da daraltınca iyi olur bence.
Oldu mu anne sence?
Dene kızım. Bakmadan ne diyeyim ben şimdi sana?
Ben deneyeyim.
Babam geldi. Hoş geldin baba. Ha, buldun mu tertibini?
Hoş geldin.
Çok güzel maç oluyor baba.
Efendim canım.
Niye gelmedin?
İşim çıktı kızım.
Ne işi?
Aa Merve iş işte.
Begüm'le mi buluştun?
Ne Begüm'ü Merveciğim? Nereden çıkarıyorsun? Begüm megüm yok artık.
Gelecek misin?
Geleceğim. Telefonu kapatırsan geleceğim.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Tamam.
Burada mıydın Merveciğim? Ben de sana bakıyordum.
Begüm Begüm yok artık.
Ne dedin?
Hiç.
Zeyno, Melis, gel. Aa, sen bizi bırakıp gitmeyi mi düşündün?
Kim ki bu saatte?
Kız ne bileyim ya, vallahi seni görünce anladım. Ben seni çok özlemişim be. Ben de çok...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Timur Bey. Siz miydiniz ben?
Timur Bey mi dedi?
Girebilir miyim?
Ay pardon efendim, kusura bakmayın. Buyurun tabii. Çıkarmayın ayakkabılarınızı.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, iyi akşamlar. Turan abi yok mu?
Yok, yok ama buyurun bir çayımızı için. Buraya kadar zahmet etmişsiniz.
Ben bir çay demleyeyim.
Yok, gerek yok. Öyle bir geçerken uğradım. Arabayı bırakayım diye. Kapıda.
Teşekkür ederiz.
Turan abiyi yarın bekliyorum. Söylersiniz.
Tabii söylerim.
Tamam değil mi?
Tamam. Çay?
Teşekkür ederim. Başka zaman. İyi akşamlar.
Güle güle.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Nedir bu inadın? Hı? Ne yaptı adam sana? Kaç senelik ekmek kapına bir gecede tekmeyi vurdun geldin. Koskoca müdür.
Ne müdürü ya? Adam bayağı patron.
Patronuna da müdürüne de şimdi ha. Deli olacağım ya deli. İnat, inat, inat. Adam ayağına kadar geliyor. Ne yaptı ki sen yok dedirtiyorsun? Sanki anlamadı adam. Ne kadar ayıp oldu.
Sen onun ettiği ayıbı biliyor musun ha? Biliyor musun? Bilmeden öyle dır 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 konuş.
Ne yaptı ki? Kim bilir sen de neye takmışsındır.
Bana kızını ver dedi. Kızını bana ver dedi, duydun mu? Ben onu oğlum saydım. Kardeşim yerine koydum. Kazık kadar adam karşıma geçmiş, bana kızını ver diyor. Mine'yi ver diyor. Mine'yi ver evleneyim diyor. Vay be.
Tolstoy, Sevim Burak, Virginia Woolf. Bu isimlerin hepsi olacak mı?
Olacak olacak da nasıl olacak bilmiyorum.
Şimdi havada uçuyor. Raylarda, su yüzeylerinde. Yaşama ve ölüme karşı duyduğum umursamazlıkla dolaşıyorum. Tartışmaları biliyorum. Duyguları, korkuları, sözcükleri. Her dili anlıyorum. Anlıyorum ama kavrayamıyorum. Şu anda aynı durumdayım biliyor musun? Kimdi? Tezarözü sanki beni anlatmış.
Senin için randevu aldım doktordan. Fikrini değiştirmedin değil mi? Gideceğiz.
Bilmiyorum. Belki de artık çok geç.
Geç değil, doktor söyledi.
Onu kastetmedim. Aldırsam da belki de hiçbir şey değişmeyecek.
Ne oldu? Anlat bakayım.
Diyelim bebek gitti. Her şey normale dönecek mi?
Biraz zaman alacak tabii.
Hiç bunlar olmamış gibi hayata devam edebilecek miyim? Mümkün değil artık.
Bazı şeyler daha farklı olacak tabii ama hayat devam eder, edecek.
O kadar basit değil teyze. Kürtaj olduktan sonra eve gidip baba unutalım mı diyeceğim. Nasıl derim? Nasıl girerim o eve? Hem bakalım o alır mı?
Alır. Hem sen de doğru zamanı bekler, öyle gidersin.
Bebeği aldırırsam ömür boyunca koca bir pişmanlıktan başka bir şey kalmayacak elimde diye korkuyorum.
Sen ciddi misin? Yani şimdi iptal mi edeyim o randevuyu?
Belki bir gün babam beni affeder. Bu bir umut. Ama eğer bu bebekten vazgeçersem hayata karşı hiçbir umudum kalmayacakmış gibi hissediyorum.
Keşke elimde sihirli bir değnek olsaydı. Keşke bu cendereden seni bir dokunuşta çıkarabilseydim.
Sihirli değnek yok. Hayatla başa çıkmayı kendi kendime öğrenmem lazım.
Biliyor musun? Sen çok güçlü bir kızsın.
Keşke söylediğin doğru olsa.